Merhaba arkadaşlar, Pendik Belediyesi Gençlik Kampı'ndayız. 15-22 Şubat İzcilik Haftası'ndayız. İzcilik Haftası'na özel size çadır kurma tekniklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle çadırı kuracağımız yeri güzelce temizliyoruz. Çadırın altına batabilecek diken, taş, odun ve benzeri çadırımıza zarar verebilecek, gece biz yatarken sırtımıza batabilecek ne varsa karlı durumlarda da karları tamamen temizleyip çadır kuracağımız yeri açıyoruz. Çadırımızı oturtturduktan sonra kazıklarımızı 90 derece açıyla çadırımızın içerisine doğru çakıyoruz. Böyle çakmamızın sebebi, eğer ters tarafa doğru dışarı doğru çakarsak herhangi bir rüzgarda bu çekildiği zaman kazığın kolay bir şekilde çıkmasına sebep olduğu için 90 derecelik açıyla çadırın içerisine doğru çakıyoruz. Çadırımızı sabitledik. Pollerimizi çapraz şeklini görecek şekilde çadırın üzerine doğru yatırıyoruz. Pollerimizi yatırdıktan sonra çadırın üzerinde olan şu uzun iple iki polü çadıra sabitliyoruz. Çadırın ortasını sabitledikten sonra pollerin altındaki boşluktan çadıra sabit olan kancayı polümüzün altına takıyoruz. Biraz önce yaptığımız işlemin aynısını bu tarafa yapıyoruz. Dört tarafını aynı şekilde taktıktan sonra çadırın üzerinde bulunan mandalları pollerin üzerine takıyoruz. Takarken dikkat etmemiz konu iplerin bu şekilde düz olması gerekiyor. Çadırımızı kazıklarından çapraz şekilde gerdirdik. Yere tamamen sabitledik. Pollerimizi taktık. Şimdi sırada yağmurluğu var. Yağmurluğu alıyoruz. Çadırımızın üzerine doğru örtüyoruz. Yağmurluğumuzun üzerindeki mandalı çadırımızın sabit olan halkasından geçiriyoruz. Çadırımız bitmek üzere. Son işlemi çadırın girişindeki halkadan kazığımızı alıyoruz ve çadırın bagaj kısmını yere sabitliyoruz. Çadırımızın kurulma işlemini tamamladık. İyi kamplar dileriz arkadaşlar.